elli birinci sorumuz. Birinci torbada dört sarı bir kırmızı, ikinci torbada iki sarı üç kırmızı top varmış. Yukarıdaki iki torbada bulunan sarı ve kırmızı topların sayıları gösterilmiştir. Birinci torbadan bir top alınıp rengine bakılmaksızın ikinci torbaya atılıyor ve ikinci torbadan bir top çekiliyor. Buna göre ikinci torbadan çekilen topun kırmızı olma olasılığı nedir? Şimdi birinci torbadan herhangi bir renk çekebiliriz ama ikinci torbadan kesinlikle kırmızı çekeceğiz. O zaman bizim çekilişlerimiz şöyle olabilir. Birinci torbadan sarı çekebiliriz. Bunu atıp ikinci torbaya ikiden kırmızı çekeceğiz. Veya birinci torbadan kırmızı çekip atıp yine kırmızı çekeceğiz. Şimdi birinci torbadan sarı çekme ihtimalimiz arkadaşlar dört bölü beş. Bu sarıyı buraya attığımız zaman arkadaşlar bir tane sarı atıyoruz, bir sarı atıyoruz. O zaman buradan kırmızı çekme ihtimalimiz üç bölü toplam top sayısı arkadaşlar altı yapıyor. üç bölü altı olacak. Şimdi buradan kırmızı çekersek, buradan kırmızı çekme ihtimalimiz bir bölü beş. Bu kez kırmızıyı buraya attığımızda, bir kırmızıyı buraya attığımızda kırmızı sayısı arkadaşlar dört olacak. dört bölü toplam top sayısı yine altı olacak. Evet, şimdi bunu düzenleyelim. Paydalarını bozmayalım arkadaşlar. Paydaları beş çarpı altı otuz yapar. Pay kısımlarına on iki artı dört gelecek. Yani on altı bölü otuz olacaktır. Bu da sadeleştirdiğimizde sekiz bölü on beş olasılık yapar. Yani doğru seçeneğimiz D seçeneği olmalı.